Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine uzun bir aradan sonra ama yine her videoya da uzun bir aradan diyerek başlıyorum. Tezecel oynuyoruz. Katili sevdiğim için arayı da çok fazla açmak istemiyorum. Arada sırada böyle Tezecel videosu gelsin istiyorum ben de. Daha fazla bu tarz videolar için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Ve yine oynamamı istediğiniz katiller varsa da yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Hemen şimdi ilk önce eklentilerimiz, daha sonrasında avantajlarımıza başlayalım. Videomuzu küçük bir sponsorluk ile kesiyoruz. Sizlere kanalımızın sponsoru Core Games'ten bahsetmek istiyorum. İrili ufaklı yüzlerce oyunu bir arada sizlere sunan ücretsiz bir platformdan bahsediyoruz. Platformu açtığınızda rastgele karakterinizi oluşturabileceğiniz bir alan sizleri karşılıyor. Burada karakterinizi dilediğiniz gibi detaylandırıyorsunuz. Ardından bineğinizi seçip eşsiz oyun dünyasına ilk adımınızı atıyorsunuz. Core Games'te oynayabileceğiniz üç farklı güzel oyun önereceğim. Birincisi yılan oyunu. Hepimizin küçükken otuz üç anlarda oynadığı yılan oyununun üç boyutlu hali. Amacımız büyüyüp diğer yılanları yok etmek. Bunu arkadaşlarınızla birlikte kalabalık gruplar halinde oynadığınızda gerçekten çok keyifli oluyor. İkinci olarak Nexus Savaşları, bildiğimiz aslında LoL temasına benzer bir oyun. Minyonlarınız var ve rakip kuleleri patlatarak en son Nexus'larına ulaşmanız gerekiyor. Bunları bir MOBA gözünden değil, karakterin gözünden bakarak yapıyorsunuz. Kazandığınız paralarla ise ister minyonlarınızı geliştirip isterseniz de silah satın alabilirsiniz. Ve son olarak da asıl favorim Infinity Arena. Klasik bir deathmatch oyunu fakat vuruş hissiyatı olsun, silah çeşitliliği olsun ve bir süre hasar almadığınız canınızın otomatik yenilenmesi gibi çok tatlı detayları var. Oynarken yine en keyif aldığım oyunlardan bir tanesi. Fakat amacınız illa oyun oynamak olmasına gerek yok. Oyun oynamak değilse bile Core dünyası yine bu konuda sizi destekliyor. İster sıfırdan bir arayüz içerisinde başlayın, isterseniz sizler gibi diğer kullanıcıların hazırladığı hazır arayüzler üzerinden var olan bir haritayı kendinize göre özelleştirip imzanızı bırakabilirsiniz. Kısacası hem oyun oynayabildiğiniz hem de istediğiniz oyunu tasarlayabildiğiniz güzel bir platform. Videomuza sponsor oldukları için tekrardan Core Games'e teşekkürlerimi sunuyorum ve kaldığımız yerden devam edelim. Keyifli seyirler. İlk eklentimiz bu sigara addon arkadaşlar. Bu Marathon sayesinde zincirle tuttuktan sonra eğer düz vurmayıp zincirin kırılmasına müsaade ettiğimiz durumdaki yaşadığımız sersemletme süresini bir saniye daha azaltıyoruz ve çok daha hızlı bir şekilde karakter kendine gelip oyunu oynamamıza devam etmemizi sağlıyor. İkinci olarak da reload speed'i güçlendiriyoruz. Mermimizi daha hızlı değiştireceğiz ve daha fazla mermi kullanmamızı sağlayacak. Geçiyoruz avantajlarımıza. Avantajlarda Slinger'da bunca zamandır asla en güzeli en sona kullanmaktan vazgeçmedim. Çünkü en kötü ihtimalle bile takıntılı olan Survivor'ı zaten zincirle yaralayabiliyorsunuz. O nedenle en güzeli en sona bu katile çok yakışıyor. Ayrıca sekiz tek olduğunda da full canlı Survivor'ları tek atabilmemizi sağlıyor. Onu da yine maç içerisinde denk gelirse göreceğiz. İkinci olarak kanlı kasap tercih ediyorum. Yine Slinger'da vazgeçmediğim addonlardan bir tanesi arkadaşlar. Çünkü bu perk sayesinde zincirle çektiğim bir Survivor ardından düz vurduğumda hem bende giriyor hem de kanlı kasap sayesinde çok yavaş heal'lanıyor. Yani o Survivor'ı gerçekten otuz kırk saniye kadar oyundan düşürebilmiş oluyorum. Slinger'da kanlı kasabı kullanmayı çok seviyorum o nedenle. Üçüncü olarak kanca kararınca aldım. Son zamanlarda canım her sıkıldığında, her boş perk slotu aradığımda kanca kararınca kullanıyorum. Hook'lara hızlı gitmek bu aralar çok fazla hoşuma gidiyor. O yüzden almayı tercih ediyorum. Ve son olarak da enerji kullanacağız arkadaşlar. Enerjiyle de düşürdüğüm bir Survivor'dan sonra etraftaki jeneratörlerin kendi kendine patlamasını ve ben de jeneratör takibi yapmayı istemiyorum bu karakter oynarken. Daha çok chase atayım, daha çok güzel vuruş çıkarmaya çalışayım. Tamamen o amaçla oynuyorum. Atak olarak hiçbir şey atmadım çünkü bu yeşil addon'un bittiği için eldiven atıyorum. Maçımıza geçelim. Let's go. Neşe bahçeleri geldi ya. Bu map'te birazcık hitbox konusunda çalıların çok büyük sıkıntıları var. Hatta biraz değil, bayağı bir sıkıntıları var. Umarım Slinger oynarken bunu bu kadar fazla hissetmeyiz. Dur bakayım. Aha, birilerini buldum. Hiçbiri bunların obsessed değil. O nedenle güzel, istediğimi kovalayabilirim. Şu daha açığa gittiği için seni tercih edeceğim. İlk önce düz vuruş, daha sonrasında benden bana açtığım mesafeyi de mermiyle kapatmak isteyeceğim. Ee, e, e. İkisini de çekebileceğim pozisyon yoktu. Şimdi şurada bir çekersem güzel güzel güzel. Bu map'te bazı katiller, özellikle mesela Hillbilly ve Blight gibi karakterler şu çalılarda dönerken, şu karşımdaki çalılar var ya, dönerken en ufak yaprağa çarpıp böyle takılıyor falan, çok tilt ediyor ya. O nedenle bu map'te çok fazla öyle rush odaklı katilleri oynamayı sevmiyorum. Selam, geldim. Var mı burada kimse? Rebecca, seni şöyle bir alayım canım bu tarafa doğru. Arkada diğer çocuk da arkada, onu da gördüm. Medkit'ini gördünüz mü bilmiyorum ama arkada o da saklanıyor. Ben bu Rebecca'ya devam edersem bu çocuk bu jeneratörü bitirir. O nedenle bitirmesini istemiyorum. Ah, bir ayağına doğru denedim ama olmadı. Aa, bu niye aymış ya? Aa, diğer çocuk David değilmiş ki zaten. Sorun oradaymış zaten. Ben olmayan çocuk, obsessed olan çocuk bu zannettim. Tamam, güzel. Diğer çocuk David değilmiş, Felix'miş. İşte öyle bir tipi vardı ki bir tane David'in böyle yırtmaçlı gömleği yırttığı bir tane kostümü vardı. Ona benzettim. O çocuk değilmiş, başka biriymiş. Evet, baksanıza şuna. Aynı David ya. Hiç Felix tipi yok herifte. David zannetmem gayet normalmiş gerçekten. Şurada birileri var mı? Hala yapıyor mu jeneratörü? Utanmadan hala yapıyor musun gerçekten senin üzerine doğru koşmama rağmen? beş tek seviyede bestim var. Seni sana vurur. Tutar bir de üstüne çekerim ama oğlum nerelere doğru kaçıyorsun sen? Sen nerelere kaçıyorsun kankam? Seni de düşürdük. Base'e doğru indirebilirim sanırım. Gel. Base'de oyunu kazanırız zaten sana karşı. Bak bak bak, mesafeyi de nasıl açıyor her seferinde bak. Şöyle ayağından. Ah be. Çekemedik. Enti. Oo, biri almaya gelmiş bile. Okey. Şöyle eğim açabilirim, artık çıkmak üzerelerdir. Aşağıda iyileşiyor musunuz siz? Oo, büyük bir hata yapıyorsunuz şu anda. Şu an gerçekten büyük bir hata yapılıyor. Çünkü hepinizi burada öldürebilirim. Hepinizi. O seyirde bestlerim bu kadar kasılıyken bu kadar bana karşı oynamamanız lazım. Sana senin decisive atmana izin vermeyeceğim. Önce bu çocuğu asalım. O, bunun da üzerine doğru yürürüm. Agitation'ım var.
Okey. Bir fakeledik tekrardan. Güzel. Hasar vermeyi başardım. Şimdi bir de üstüne asayım. Çok iyi. Çok iyi bir takas oldu burada. O çocuğu hem yaralayıp hem de yerdeki adamı aldırmamak harika oldu. Bir tane daha vurdum. Düşürdüm. Ve David kılıklı Felix'i de şurada şöyle bir çeksem. Oh be, olmadı. Diğer Rebecca'nın da en arkada olduğunu bu arada gördük. Ben bu çocuğun üzerine gideceğim. Slug atarak oynamaya devam edeceğim. Şöyle bir çeksem gayet iyi. Gel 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 gel. O kadar inatlaştım benle. Vallahi aynı gömlek ha. Bak David'in aynı gömleği gerçekten bak. Bu jeneratör ne çok patladı arkamdaki jeneratörde bayağı. Oo, oo. Yine kaldırmaya çalışıyor. Kaldır o çocuğu. Kaldırmadan aşağı iniyorsun. Olur, okey okey, ben de geldim. Öyle bu almanı engellesem kafi bana. Güzel. Sana da vuralım bir tane tak. O çocuğu yerden kaldırmayı deneyecek misin? Denemediğin için oyunu kaybedeceksiniz. Gel bakalım. Seni de çektim ve dört kill'le sanırım hızlı bir şekilde oyunu kazandık. Yine bir tane adam base'e astım. Geçen oni videosunda olduğu gibi. Yine bir kişiyi base'e astım ve bu base'den bir türlü çıkmayı başaramadılar. Çok yanlış oynadılar ve biz de burada doğru konumlanarak adamları öldürmeyi başardık. Amansız katil olmuşuz. Gayet kolay, kısa bir maçtı. Kaç K puan almışız? kırk altı K almışız. bir buçuk pip almışım ve sonralarında perkleri bu şekildeymiş. Hadi ikinci maçımıza geçiyoruz. Let's go. Güzel, Yamaoka geldi. Güzel güzel. Burada en azından Slinger biraz daha oynanılabilir geçen map'e nazaran. Adamları şöyle ilk kurbanımı da gördüm. üç tane aynı karakter var. Ve eğer katil başlangıç rehberini izlediyseniz hangi karakterin hangisi olduğunu nasıl ayırt edebileceğinizi biliyorsunuz arkadaşlar. İzlemediyseniz de hemen kartlardan oradan buradan sağdan yukarıdan bir yerlerden tüm tuşlara basarak gidebilirsiniz. Aa, şu çocuğu da şöyle tüm tuşlara basarak, Allah'tan bak dolap var ya, çok güzel blokladı adamı. Adam arkasına bakarak oynadığı için o dolabı görmedi, birazcık takıldı. Dojlama şansı kalmadı. Kenara dönebilirdi. Güzel. İlk hook'u hızlı aldık. Arka tarafı yapıyorsunuzdur ya. Evet. Tam tam ben bunu derken bitirmelere. Oo, okey. Güzel dodge. Ben birazcık ezbere sıktım tabii. Daha iyi atılabilirdi belki ama. Ne yapıyorsun sen? Şöyle hemen Moredon'umuzu kullanarak seni bir şurada stunlayarak ben bir öldüreyim. Sonrasında bakın ne kadar hızlı kafanızı kaldırdığınızı gördünüz mü? Gerçekten bu Moredon çok iyi iş çıkarıyor bu konuda. Aa, ne oluyor lan? Göremedim adamı bir anda. Mala bağladım. İçime <laughs> doğru girmiş. Etrafa bakıyorum ama göremiyorum. Çok saçmaydı. Okey, güzel. Burada da hemen hızlı bir hook'umuzu aldık. Arkada iyileşiyor musunuz? O hook'u hemen aldıktan sonra bakayım. Kanlı kasaba rağmen iyileşme var mı burada? Var var. Olmaz mı? Tak, sana da bir tane koyduk burada. Kloret. Okey, yandan dolaşabilirim. Kısa bir palette. Şöyle bir oynamanı sağlayayım senin. Güzel de dart. Olur olur olur. Hiç sıkıntı yok.
Slinger'da adam vurmaktan çekinmiyorum. İstediğiniz kadar dead hard atabilirsiniz. Seni şöyle bir tutalım ve işini bitirelim tekrardan. Güzel. Hızlı hızlı, çok hızlı hooklarımızı alıyoruz bu arada. İyi bir başlangıç oldu. Şöyle yaralı olan üzerine gideceğim. Ağladığı için off the record'un olmadığını biliyorum ama dead hard'ı vardır. Dead hard'ını bir bekleyelim. Hala adam sabrediyor. Gayet güzel. Bu son çocuk, takıntılı olan çocuk. Şöyle bir çeksem tertemiz bir kill. Tertemiz bir atıştı. Ve hemen bu çocuğu da bırakıp şöyle bunun üzerine doğru gelelim diyecektim. Burada bir çocuk daha var ama siz yine oyunu aynı oranda satıyorsunuz ya. Bu ne olacak ki böyle? Ah be, vuramadık. Güzel bir dodge geldi yine. Devam edebilirim aslında. Oyun biraz daha kızışsın istiyorum. Ortalığı kızıştıralım istiyorum. Şöyle seni çeksem tertemiz bir yine vuruş. Ama çekebilecek miyim bakalım? Yetişmeyecek. Ah be. Yetişmedi. Yetişmedi. Okey. Zaten yaralı olduğu için bunu yapmak zorundaydım. Burada vururum ama artık. Burada kaçarın yok. Gel bakalım. Tak, tertemiz, güzel. Hemen asalım. Diğer çocuğu da yerden kaldırdılar. Colorette'in bu site'da bir yerde olduğunu düşünüyorum. Ama nerede olduğunu da bilmiyorum. Burada yaralı bir arkadaşımız var. Takıntılı olmasına rağmen... What the fuck is it? Tamam, seni saldım. Özgürlüğüne doğru gidebilirsin kardeşim. Şurada çünkü hook takası almaya Coloret geldi ve ben o Colorette'i yakalamak istiyorum. Coloret. Tak, seni şöyle çekelim. Gel bakalım. Gel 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 gel. Biraz daha doğru geri geriye doğru çekeceğim. İyice dead zone'da kalalım ki vurduktan sonra ona daha az yetişebileyim. Çok iyi. Şimdi bir mermi daha atma hakkım var. Dodge'la. Dodge'lamasam... Bu da içinden geçti ya. Vurmuştum. Yani vurduğuma eminim. Şunu o zaman tut. Gel gel gel. Güzel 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 güzel. İyi. Ellerimiz ısındı ama yine çocuk beni çekiyor. Ben onu çekemiyorum. Burada palet var mı? Yok. Yok olduğu için mermi değiştirmeyeceğim ve seni hemen şurada base'in dibine kadar gelmişsin. Seni base'e asmadan olur mu? Olmaz. Hemen hemen base'e inelim hızlı bir şekilde. Bunu gidip söndürmek istiyorum ki bunun içine iyileşen biri varsa onu yaralamış olayım. Ah be. Keşke bak bak biraz daha erken söndürseydim o çocuk heal'lanmayacaktı. Burada bir jump patlamıştı. Buraya kadar geldik. Dodge'la kankam. Bir dodge daha atar mısın? Atarsın. Bir de dart atar mısın? Dileniyorsun ama attın sonunda ve yine bir hook'umuzu da burada çıkardık. Çok kolay maçlar geçiyor ya. Bu arada base'deki Colorette'i aldılar. Bu çocuk ölüyor mu? Ölmüyor. Okey. Bunun da ikinci hakkı gitti. Diğer takıntılı çocuk var. Şu takıntılı çocuğu şuradan gerçekten ezbere sıktım kalkacağını düşünerek ve vurmayı başardık. Bunu salacağım burada e, çünkü onu vurup S D B stacklerimi kaybetmek istemiyorum. Hook'a doğru geri döneceğim. Ama hook'taki arkadaşımız öldü. O zaman şunu alalım diyecektim. Alamadım.
Ama alırız. Alamamamız alamayacağımız anlamına gelmiyor. Ne tarafa doğru koştun? Hala buralarda saklanıyor musun? Yeşil yeşil. Yok, güzel. Şöyle bir dodge, dodge. Dodge'lamaya devam. Helal, helal, helal. Sağ sol yap ki sana daha rahat yetişeyim kankam. Şimdi şimdi mermimle çekebilirim ve full cana yine tek attığımız pozisyonlardan bir tanesi. Güzel. Şurada takıntılı arkadaşım var ama dala çarptı mermim. Takıntılı arkadaşım. Tamam, sen bayağı hiç dodge'lamıyorsun. Seni şöyle o zaman bir daha düşürelim ve üçüncü killimize doğru yola çıkalım. Coloret, hala o adamı gerçekten alıyor musun ya? Bitti oyun. Sen bu adamı alarak şu anda kendi ölüm fermanını imzaladın. Neredesin? Ne tarafa doğru koştun? Bu izler o çocuğun izleri. Sen neredesin acaba? Sen sen attempt mi attın ya? No, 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 no. Sen niye benim üzerime üzerime koşuyorsun çocuk? Çocuk muhtemelen attempt atmıştı ya. Coloret'i o yüzden ben bulamadım. Aha, Hatch'i duydum. Güzel. Hatch'i de ben buldum. Coloret killini de alacağız o zaman. Bakalım aynı site'da mı kapılar? O kapılar da ikisini öyle güzel görebileceğim yerde spamlanmış ki. Mükemmel. Coloret'in bu kapılardan kaçmasının imkanı yok. Umarım map maçın sonuna kadar dilenmezsin. Çıkar en azından kendini öldürürsün. İkimiz de yolumuza bakarız. Ya bu olayın aynısı geçen Ormond maçında da olmuştu. Gördüm Coloret'i. Bak yine sürenin sonuna kadar bekledik. Yani kardeşim kaçamadıysan kaçamadın yani. Sen neden bu kadar çok benim vaktimi de kendi vaktini de çalmak istiyorsun ki? Ben anlamıyorum ya. Bu Survivor'ların neden bunu yaptığını gerçekten anlamıyorum. Kaybettiler ve o kaybetmenin verdiği hırsla birlikte benden göğe aklınca intikam alıyor ama halbuki kaybettiği zaman aynı zamanda kendi zamanı da yani. Neden saklanıyorsun ki? Çık öl ya da kapıyı açmayı dene, bir şey yap. Neden bu kadar çok bekliyorlar bilmiyorum ama okey, amansız bir katil olduk. Şöyle kaç K puan almışız bakalım. elli dört K puan almışım. Yine bir buçuk iki pipe çok yakın almışız ve Survivor'larından merak edenler için perkleri bu şekildeydi. Kısa ve güzel bir video oldu sanırım. Çünkü iki maçta oldukça kolay geçti. Kimse karşı koyamadı. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz katiller varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Check this.